Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nahl Suresi 31. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Cennetu adnin, adın cennetleri, yedhulûnehe. Yedhulûne girerler. He olunca oraya girecekleri adın cennetleri tecri akar. Min damdan demek, min tahtihe altından, el enher altından ırmaklar akar ya da altından ırmaklar akan adın cennetleri lehum onlar için vardır. Fihe orada me şey anlamında dığı şey şeklinde çeviriyoruz. Me yeşeun onlar için orada diledikleri şeyler vardır. Ke gibi demek. Zelike bu, bunun gibi, böylece, bu şekilde yeczi, yeczi karşılığını vermek anlamında. Olumlu bir durum varsa mükafat, ödül vermek. Olumsuz bir durum var ise cezalandırmak anlamında kullanılan bir fiil. Yeczillahu, Allah mükafatlandırır. El müttakin, müttaki kimseleri Allah bu şekilde mükafatlandırır. Adın, Adın Paradise yani adın cennetleri, Gardens of Eternity, sonsuzluk bahçeleri. Yani adın cennetleri sonsuzluk bahçeleri olarak yorumlanmış. Which they will enter, girecekleri adın cennetleri, under which altından rivers flow, altından nehirlerin aktığı, they will have therein, onlar orada sahip olacaklar. All that they wish. Yani onlar orada diledikleri şeye sahip olacaklar. Thus bu şekilde Allah rewards, Allah mükafatlandırır. The müttekun, müttaki kimseleri Allah bu şekilde mükafatlandırır. The pious, pious dengeli kimse anlamında, yani müttaki için İngilizce'de kullanılan bir ifade ve burada hep konuştuğumuz Bakara suresinin ikinci ayetinde ki müttakilere atıfta bulunuyor. Ardından da o müttakilerin özelliklerini Rabbimiz sıralamakta. Gayba iman edenler, namaz kılanlar, kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden harcayanlar, peygamberimize iman edenler, yani sana indirilen şeye ve senden öncekilere, senden önceki indirilenlere iman edenler ve ahirete de katı bir şekilde iman edenler. İşte bu kimseler Rablerinden bir hidayet üzerinedir ve yine bu kimseler kurtuluşa, başarıya ulaşan kimselerdir şeklinde müttakilerden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde müttakilerden bahsedildi ve onların özelliklerini hep konuşuyoruz. Aslında temelde nedir? İnsanın müttaki olabilmesi, yani Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirebilmesi işin en temeli ki hayatta zaten Rabbimizin bizi dünyaya gönderişiyle bu şekilde anlamlı olmaktadır. Yani insan Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirdiğinde geri kalan kısmı kendiliğinden şekillenecektir. Ellezine an teteveffâhumul. Tabi meleklerin burada dığı şeklinde diye çevirmek de mümkün. Melaiketu, meleklerin canlarının tayyibin, güzel olarak, güzel kimseler olarak aldığı kimseler. Yekulune, şöyle derler. Selamun aleykum. Selam sizin üzerinize olsun. Udhulul cennete, cennete girin. Yani onlar meleklerin canlarını güzel kimseler olarak aldığı kimseler. Yekulune, onlara şöyle denilir. Selamun aleyküm, selam sizin üzerinize olsun. Udhulul cennete, cennete girin. Bir dan dolayı anlamda burada. Me şey, kuntum tek başına siz idiniz demek. Ta'melune yapıyorsunuz. Kuntum ta'melune yapıyordunuz. Me kuntum ta'melune yapmakta olduğunuz şeyler. O zaman yapmakta olduğunuz şeylerden dolayı cennete girin derler onlara. Those whose lives, hayatlarını, bu lives diye okuyorum çünkü bu live fiilinin çoğulu, yani şey, life'ın çoğulu. Bu geniş zamanda mesela live kullandığınızda S takısı geldiğinde de bu şekilde oluyor. Ama bir de life fiili, life ismi pardon, çoğul olunca da F, V'ye dönüşüyor ve dolayısıyla bunu lives diye okuyorum. Those whose lives the angels, yani meleklerin take, canlarını aldığı kimseler. While they are in a pious state, onlar dengeli bir durumdayken, müttaki bir haldeyken canlarını aldığı kimseler. Pure from all evil, bütün kötülüklerden temiz, and worshipping none but Allah alone, Allah'tan başka hiç kimseye ibadet etmez bir haldeyken aldıkları kimseler. Saying to them, melekler onlara şu şekilde söyleyecek. Selamun aleyküm, selam sizin üzerinize olsun. Peace be on you. Yani selam sizin üzerinize olsun, barış sizin üzerinize olsun. Enter your paradise, siz cennete girin. Because of that, dığınızdan dolayı, the good, tabi bunlar iyi şeyler.
Which you used to do in the world. Dünyada yapmakta olduğunuz iyi şeylerden dolayı cennete girin denilir. Burada used to kullanılması geçmişte, yani insan bunu yapabiliyordu ama şu an istese de yapamaz anlamında. Bu hem inanan insanlar için hem de inanmayan insanlar için geçerlidir. İnsan dünyada yapabildiklerini yapar. Ondan sonra kendisi için tabii bir eser bırakmışsa amel defterinin açık olması gibi bir durum, böyle bir inanç tabii ki söz konusu. Hem Peygamber Efendimizin bildirdiği hadislerde kişi nedir? Salih bir evlat yetiştirmiş ise ya da insanların işine yarayacak bir hayır anlamında bir eser bırakmış ve bu eseri Allah rızası için yapmış ise gibi sebeplerle kişinin amel defterinin açık kalması haricinde kendi yapmış olduğu eylemler ve bunu ancak ve ancak sadece dünyada yapabilir. Diğer türlü zaten dünya hayatı bittikten sonra insanın herhangi bir şey yapması mümkün değil. Burada da o zaman bize verilen bir şans var ve bu şansta ne kadar şey yapabilirsek bu konuda kendimizi açıkçası zorlamamız da lazım. Çünkü nefis tembelliği isteyebilir, bizi tembelliğe sevk edebilir. Çevre koşulları bizi bundan alıkoyabilir. Bununla ne işin var falan gibi sorguya çekilebiliriz. Geri döndürülmek istenilebiliriz. Dolayısıyla bu konuda kendimizi zorlamamız ki zaten inşallah Rabbimiz niyetimizi salih kılar ve o anlamda da Müslümanca ameller yapabiliriz. Hel yanzurune, hel mumi evet hayır sorusu. Yanzurune, onlar bekliyorlar mı? İlle den başka bir şey mi bekliyorlar? En te'tiyehum, gelmesini mi? Te'tiye normalde te'ti ancak enden dolayı te'tiye şeklinde oluyor. Te'tiyehumul melaikete, onlar kendilerine meleklerin gelmesini mi bekliyorlar? Ev ye'tiye ya da gelmesini mi bekliyorlar? Emru Rabbik, Rabbinin emrinin gelmesini mi bekliyorlar? Ke gibi zelike bunun gibi bu şekilde feale yaptılar. Ellezine an en min gablihim, kendilerinden önceki kimseler de bu şekilde yaptılar. Ve me zalemehum, onlara zulmetmedi. Allahu, Allah onlara zulmetmedi. Velakin ancak kanu enfusehum, onlar kendilerine yazlimun, onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Do they, the disbelievers, inkar edenler and polytheists ve birden çok Tanrı'ya inananlar await, bekliyorlar. But that the angels should come to them. Yani meleklerin kendilerine gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar?
Ki bunu da bir tavsiyeymiş gibi İngilizce'de bu şekilde, yani hadi bize bir melek gelse ya da melek gelse ne olur, melek gelmeli gibi böyle bir beklentinin dışında bir şeylerim var. To take away their souls, yani ve bu da meleklerin nedir? Ruhlarını alması için bundan başka bir şey mi bekliyorlar? At death, yani ölüm anında meleklerin kendilerinin ruhlarını almasından başka bir şey mi bekliyorlar? O there should come the command veyahut emrin gelmesini mi bekliyorlar? The torment, azabın, or the day of resurrection ya da yeniden dirilme gününün gelmesini mi bekliyorlar? Of your Lord, Rablerinden. Thus, bu şekilde böylece did those yaptılar before them, onlardan öncekiler, and Allah wronged them not. Şuraya kadar okuduğumuzda Allah onlara zulmetti ama not'ı gördüğümüzde zulmetmedi diyeceğiz. Tabii bu günlük İngilizce'de didn't wrong şeklinde geçiyor. Allah wrong them not, Allah onlara zulmetmedi. But they used wrong themselves. Yani onlar kendi kendilerine zulmettiler. Burada inanmayan kimselerin geçmişte Allah'ın emirlerine uymayıp adeta ölümü bekler, ölüm meleklerinin gelip kendi canlarını almasını beklemesinden böyle bir hal içerisinde olmalarını anlatmakta. Bugün yaşayan insanların da inanmak için neyi bekliyorlar? Ya da inanan kimseler inandıklarını söylüyorlar ama Allah için amel yapma, Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirme noktasında neyi bekliyorlar? Artık ölümü mü bekliyorlar? Gibi son derece düşündürücü bir soruyla Rabbimiz bizlere hitap ediyor. Tabii o gün geldikten sonra insanın yapacağı hiçbir şey yok. Ve sonra asabehum, onlara dokundu. Seyyiatu, kötülükleri, me amilu, onlara yaptıkları şeyin kötülükleri dokundu o geçmişteki kimselere ve haka bihim, ve onları çevreledi. Me kanu. Kanu idiler demek. Kanu aslında şu şekilde yestehziune. İstihza etmek, dalga geçmek anlamında. Kanu yestehziune, dalga geçtikleri. Şurada bihi ise kendisiyle dalga geçtikleri şey onları çepeçevre kuşattı. Then the evil results, kötü sonuçları of their deeds, amellerinin kötü sonuçları overtook them, onlara isabet etti, onları yakaladı. And that at which they used to mock, ve onların dalga geçtikleri şeyler at, mock at bir şeyle dalga geçmek anlamında surrounded them, kendilerini çepeçevre kuşatıverdi.
Ki inkar edenler iman edenlerle ya da dinle, Allah'ın ayetleriyle, Allah'ın peygamberleriyle hep dalga geçmiştirler. Ve o dalgaları da dalga geçtikleri şeyler onları yakalayıveriyor. Ya da hiç ölmeyecekmiş gibi davranıyorlar. Ya da bir azaba yakalanmayacakmış gibi davranmaktadırlar. Dolayısıyla onları mutlaka bir azap yakalayacaktır. Ve kâlellezîne, kâle dedi, ellezîne an en, o zaman dediler diye çevireceğiz. Eşreku, ortak koşanlar dediler ki lev saydı, lev şe Allahu dileseydi, me abedne, dileseydi levin devamı me ile, me abedne, biz kulluk etmezdik. Min dunihi, onun yerine, min şeyin, herhangi bir şeye kulluk etmezdik. Nahnu, biz, ve la âbâune. Burada biz veyahut atalarımız onun yerine başka bir şeye kulluk etmezdik. Ve la harramne ve haram kılmazdık. Min dunihi, onun yerine, min şey, herhangi bir şeye haram kılmazdık. Kezalike, ke gibi, zelike. Bu, bunun gibi, fealellezine yaptılar, min gablihim. Bunun gibi ondan öncekilerde bu şekilde yaptılar. Fehel, artık hel mımi sorusu aler Resulü, peygamberin üzerine, aler Resulü. Resul dediğinizde tekil anlamdadır. Peygamberin üzerine, ama Resul dediğinizde peygamberlerin üzerine, elçilerin üzerine. Aler Resulü illel belagul mubin. Apaçık tebliğden başka bir şey mi var? Onlara bildirmekten başka bir şey mi vardır? Ancak peygamberlerin görevi, elçilerin görevi bir mesajı açık bir şekilde bildirmektir. Burada el belagul mubin derken bir sıfat tamlaması söz konusu. Sıfatlar biliyoruz. Arapçada genel anlamda isimlerden sonra gelmekte ve isimlerin harekesini alıyor. Bakınız ismin önünde el var. Sıfatın önünde de el var. İsim uğulu bitmiş. Sıfat da aynı şekilde uğulu bitmiş. Genel anlamda böyle bir kullanım olduğunu hatırlayalım. And those who joined others in worship with Allah, yani ibadette başkalarını katanlar, Allah'la beraber başkalarını katanlar, said dediler, if Allah had so willed, Allah istese idi, neither we, ne biz, no our fathers, ne bizim atalarımız, would have worshipped out, yani hiçbir şekilde, but him, ondan başka herhangi bir kimseye en küçük bir şekilde ibadet etmezdik. No would we have forbidden anything, herhangi bir şeyi yasaklamazdık, haram kılmazdık, without command from him, ondan gelen bir emrin dışında herhangi bir şeyi haram da kılmazdık. So did those before them, yani so did those ifadesi bu şekilde, did those before them, onlardan öncekiler de bu şekilde yaptılar. Burada bir devrik bir durum söz konusu. Yani did those before them, onlardan öncekiler de bu şekilde yaptılar. Are the messengers, elçiler, charged with anything, sorumludurlar. But to convey clear the message. Yani peygamberler mesajı apaçık iletmekten başka bir şeyle mi sorumlular? Yoksa onların üzerinde başka bir sorumluluk mu var? Burada bütün peygamberlerin sorumluluğu bir mesajı apaçık bir şekilde iletmektir. Aynı zamanda bugün Müslümanların da mesajı açık bir şekilde iletmek gibi bir sorumluluğu vardır. Yani bir dine inanıyorsak bu dini anlatmak gibi bir sorumluluğumuz da söz konusu. Mesajı başka insanlara da iletmek gibi bir sorumluluğumuz da vardır. Yani bu konuda Müslümanlar arasında maalesef işte bu iş sana mı kaldı? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? İnanan inanır, inanmayan inanmaz gibi. Tabii bunlar söylüyorken de zaten anlatılan şeyler ancak Müslüman bir toplumun içerisinde anlatılıyor ve Müslümanlar adeta birbirlerinin şevkini kırar tarzda bir yaklaşım içerisinde maalesef. Halbuki her Müslümana, bunu diyen insanların bile, yani sana mı düşüyor diyen insanların bile yapması gereken şey dini en güzel şekilde öğrenip kendi hayatında yaşayıp bunu başka insanlara, bugün dünyanın dört bir yanında inanmayan insanlara da bunu duyurmak gibi bir sorumluluğu var. Tabii bu sorumluluk yakından uzağa doğru gitmekte. Bugün çevremizde, ailelerimizde maalesef sorumluluklarını yerine getirmeyen, henüz Kur'an-ı Kerim'i okumayı dahi bilmeyen, okuduğunda okuduğu şeyle ilgili hiçbir yorum yapamayan, ibadetlerini yerine getirmeyen, getirse bile ne okuduğunu bilmeyen maalesef bizim gerçeklerimiz bu şekilde birçok kardeşlerimiz var. Dolayısıyla onlar için dua etmekten başka şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Yani onlara anlattığınızda da bazen anlamak istemiyorlar. Durum, Müslümanların tablosu maalesef bu şekilde. Bunu her dini meselelerle ilgilenen, yani Kur'an'la, peygamberle ilgilenen insanlar bunu maalesef yaşamakta.
Yani bu tip bir karşı duruşla kendi heveslerini kıran başka insanlar değil, sadece Müslümanlardan olduğunu biliyoruz. Böyle bir sıkıntıyı yaşamakta olduğunu biliyoruz. Velakat hem le hem gat bir vurgu tekit ifadesi. Andolsun gibi çevriliyor genelde Türkçe'ye. Ba'asne gönderdik. Fi kulli ümmetin her bir ümmetten Resulen elçi gönderdik. En i'budullâhe Allah'a kulluk edin. Vectenibu ve uzak durun et tağut. Tağutlardan da uzak durun diye biz elçiler gönderdik. Fe artık minhum onlardan men hedallahu Allah'ın hidayete erdirdiği ve minhum ve onlardan yine men hakkat aleyhi dalale onların üzerine dalaletin hak olduğu kimseler vardır. Ve siru öyleyse siru yürüyün fil ardı yeryüzünde fenzuru ve bakın keyfe kâne nasıl olmuş akibetul mükezzibin yalanlayanların durumunun nasıl olduğuna bir bakın. And verily doğrusu we have sent among every ummah her bir ümmetten community topluluk nation millet a messenger proclaiming yani onlara duyuran worship Allah yani Allah'a kulluk edin alone sadece Allah'a kulluk edin and avoid ve kaçının o keep away from tagut tağuttan kaçın. Kaçının all false deities yani bütün sahte tanrılardan yani do not worship tagut besides Allah. Allah'la beraber kimseye kulluk etmeyin. Then of them onlardan were some whom Allah guided. Onlardan Allah'ın hidayete erdirdiği kimseler vardır. Bu mesajın geldiği kimselerden ki hidayet Allah'tan başka kimse veremez. And of them yine onlardan were upon whom kendileri üzerine the straying was justified. Yani sapmanın, bu straying yoldan çıkma anlamında kullanılmış. Sapmanın was justified, hak olduğu kimseler vardır. So bu yüzden öyleyse travel through the land, yeryüzünde dolaşın and see what was the end of those who denied. İnkar edenlerin akıbetinin sonunun ne olduğunu, the truth, yani hakikati inkar edenlerin akıbetinin ne olduğunu bir bakın, bir görün diye İngilizce'de bu şekilde çevrilmiş. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.